Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere yeni dizi olan Sol Yanım dizisinden gelen görüntülerle geldi. Arkadaşlar, beklenen dizi geldi ekranlara. Bakalım Özge Yağız'ın yeni dizisi, yeni projesi Sol Yanım dizisi nasıl bir proje olacaktır? Başarılı oyuncu kadrosuyla ekranlara dönen yeni dizi Sol Yanım dizisi setinden gelen görüntüler, yeni fotoğraflar topladık. Sizler için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Özge Yağız'ın yeni dizisinin başarılı, olma, başarılı olmasını Allah'tan diliyoruz arkadaşlar. Bakalım güzeller güzeli kızımız Özge Yağız yeni partneri Tolga Mendil'le nasıl bir uyum sağlayacaktır ve uyumları nasıl olacak? Dizi tutar mı bilemiyoruz arkadaşlar. Dizi kanalımızı takipte kalın. Diziden gelen yeni haberleri, yeni görüntüleri anında bulabilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın.
Aldım.